Öncelikle hayırlı olsun. Futbolu bıraktıktan sonra bir buçuk yıl sonra en son oynadığın yer Bursaspor'da yeniden yeşil beyaz forma altında mücadele edeceksin. Neler söylersin? Bursaspor'a geliş sürecinde, karar verme aşamasında neleri düşündün de geldin? İlk düşüncelerini alalım senden.
Ee, kader diyelim, öyle, öyle gelişti. Ee, Bursaspor için futbola geri dönmem gerekiyordu. O yüzden de e, buradayım. sekiz gündür de e, diğer takımdaki kardeşlerimle birlikte antrenman yapıyorum. Tekrardan Bursaspor'a döndüğüm için tabii ki de mutluyum. E, teknik direktörlük pozisyonuna doğru e, çalışırken e, tekrardan futbolculuk e, safına geri geçtim diyebilirim. Şimdilik Bursaspor için. Ee, burada inşallah diğer arkadaşlarımla birlikte e, iyi şeyler yapmak için, onlara e, iyi, tekrardan yeni, pozitif, taze bir enerji vermek için, belki de o gençlerin enerjisini alarak birlikte e, güzel şeyler başarmak için tekrardan Bismillahirrahmanirrahim dedik, başladık, öyle diyorum.
Bursaspor'u bıraktığında takım birinci ligdeydi ve şu anda ikinci ligde. Geri döndüğünde, ilk baktığında, ilk gözlemlediğinde ne değişti sence Bursaspor'da?
Yani iki sene boyunca Süper Lig'e çıkmak için e, mücadele ettik. Bir sene ayrı kaldım maalesef. E, takımımız bir alt lige düştü. Şimdi de e, ikinci Lig B'nin alt sıralarında yer alan bir takımız şu an. Ama tekrardan e, yukarılara çıkmak için mücadele edeceğiz. Hiçbir zaman düşmeme mücadelesi veren bir insan olmadım. Her zaman çıkma mücadelesi veren bir insan oldum. İnşallah tekrardan çıkmak için mücadele eden, zaten Bursaspor arması tavla dahi oynasa kazanmak zorunda. Daha önceki röportajlarımda da bunu her zaman belirttim. Bu iş biraz da e, vizyon ve e, vizyon ve görüş işi. Her zaman Bursaspor'un vizyonu zirveye oynamaktır.
Bunu biz her zaman böyle bildik, böyle yapmaya çalıştık. Bundan sonra da böyle olacak. Diğer arkadaşlarımızla birlikte tekrardan üst sıralara doğru tırmanan bir ekip göreceğiz inşallah. Bunun için mücadele edeceğiz. Ee, şu anki bulunduğumuz yer kimseyi e, aldatmasın. Sadece şu an orada yazıyor olması evet biraz üzüntülü olabilir ama e, sadece şu an orada yazıyor yani. Gelecekte inşallah bu değişecek.
Biliyorsun Bursaspor'un bir transfer tahtası problemi var. Dolayısıyla da sezon başından bu yana altyapı oyuncularıyla mücadele eden bir takım var. Haliyle senin gelişin de camiayı çok heyecanlandırdı. Takım içerisindeki hem o abilik rolünü üstlenmek için hem de tecrübelerini takıma aktarabilmek için. Ee, ilk izlenimlerinle e, takım içerisindeki gençleri nasıl buldun? O adaptasyon süresi nasıl oldu?
İki sene önce de transfer yasağımız vardı. Orada da yine genç oyuncularla mücadele ediyorduk. Birçoğu henüz gelişimini tamamlamadan ayrıldılar. Değerlerini bulmadan, değerlerinin altlarında ayrıldılar. Şimdi tekrar bu bir sonraki genç nesil diyelim, artık hepsini tanıdığım için. Şimdiki e, genç jenerasyonda aynı bir gelişim sürecinde aslında. Bursaspor formasının büyüklüğünü, taraftarımızın e, beklentisini karşılamakta bir önceki grup da aslında zorluk çekiyordu ama bu iş biraz da e, tecrübe işi. Yani onlar da oynadıkça kendilerini geliştirdiler. Şu anki gençler de kendilerini oynayarak geliştirecekler. Kimseden e, birden beş adım atmasını beklemiyoruz. Beklememesi gerekiyor insanlar. O yüzden bu konuda biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Şimdi tekrar bir transfer yasağımız var. İnşallah açılır. Bilmiyorum son durum ne. Ama bu gençlerin de en az diğer gençler kadar istekli olduklarını, yetenekli olduklarını görüyorum. Zaten Bursaspor'un e, altyapısında e, iyi bir kaynak olduğunu, iyi, iyi yetenekler çıkardığımızı zaten e, söylememize gerek yok. Tabii bunların gelişimini tamamlamadan ayrılması ya da ayrılmayı düşünmesi de aslında biraz sıkıntılı nokta yani. Gönül ister ki hepsi burada kalıp Bursaspor'un başarısı için mücadele etme hedefini kafalarına koysunlar. Böyle e, gelişimlerini sürdürsünler. İnşallah bu e, jenerasyon diyelim, bu ge- yeni gelen jenerasyon öyle yapar. Orada da çok yetenekli ve çalışkan arkadaşlarımız var. Yaşça birazcık daha küçükler evet ama e, futbol takım oyunu, ekip oyunu, e, yaşa falan bakmaz. Sahaya inanan bir grup çıktığında o maçı kazanır. E, orada da çok fazla aldanmayalım. Yaş, yaştaki sayılar da aldatıcı olabilir, aynı şu anki pozisyonumuz gibi.
Hafta içerisinde takım kaptanı Enver Cenk Şahin'le röportaj yaptığımızda kendisine kaptanlıkla ilgili değişecek bir durum olacağını mı sormuştuk. O da yönetime aslında ben böyle bir konuyu talep etmiştim ama yönetim benimle devam edileceğini söyledi. Fakat bizim kaptanımız her zaman Özer abidir dedi. Bununla ilgili söylemek istediklerim var mı?
Yani hepsi birbirinden değerli. Cenk de, Kubilay da, Hasan da onlar kulüpte kaldılar sonuçta. Bizim de o zaman yaptığımız gibi e, bırakıp gitmediler. Güzel söylemiş. Şu an e, kaptanlık pazubandından kimin takacağından ziyade demin ondan bahsettim. Burada bir vizyonumuz önemli. Bizim geleceğe yatırım yapmamız önemli. Yoksa e, kaptanlık pasubandını takmak hiç önemli değil şu aşamada. Yani bizim ekip olarak sahaya çıkıp kazanmamız gerekiyor. Çocuklara bunu aşılamamız gerekiyor. O konuda da e, Cenk de hem sezon başından beri iyi kaptanlık yapıyor. İyi de e, dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla, yani bu yaşımdan sonra yalan söyleyecek halim yok. Bütün maçlarını da izlemedim ilk yarı. Ama izlediğim maçlarda iyi de oynuyor ve ikinci yarı daha da iyi olacak. Bütün takımdaki herkes ikinci yarı daha iyi olacak. Yani onun gözlemini şimdiden görebiliyorum. Dediğim gibi bunlar e, forma numarası, mesela on altı numarayı alsam mı diye düşündüm. Forma numarası, ne bileyim kaptanlık pasu bandı, bunlar şu an küçük şeyler, yani konuşulmaması daha iyi şeyler. Kaptan sahaya çıktığında Cenk olur, hiç fark etmez. Biz e, açıklamamızda Bursa, Bursaspor'a neden döndüğümüzü gayet iyi ve net ifade ettiğimi e, düşünüyorum. Bizim derdimiz ve e, davamız farklı.
Teknik direktör İsmail Ertekin'le nasıl aran?
İsmail Hoca ile sezon başında ilk görüşmüştüm. O zaman sportif direktördü. Sonra da bir ay önce, yaklaşık bir, bir buçuk ay önce beni aradı. Aslında beni buraya gelmeye ikna eden insan e, İsmail Hoca oldu diyebilirim. E, yaşça da büyük, tecrübeli ve babacan birisi. İsmail Hoca'ya e, teşekkür ettim. Ben de e, zor bir on beş ay geçirdim yani futbolu bıraktıktan. Futbolu bırakmak kolay değildi. O yüzden ona da teşekkür ettim. İnşallah ne onu ne de bana güvenen hiçbir bireyi mahcup etmem. E, sosyal medyadan her zaman güzel mesajlar geldi. Futbolu buradan, Bursa'dan ayrıldığımdan beri her zaman e, iyi mesajlar aldım. Şimdi geri dönüşümle birlikte de tekrar iyi mesajlar aldım. Onlara da teşekkür etmek istiyorum.
Dediğim gibi şu an e, vücudumun e, bunu nasıl kaldıracağını e, soru işaretleri hala var. Ama e, dediğim gibi elimizden gelen her şeyi e, bu bayrağı daha yukarı çıkarmak için vereceğimize dair söz verdik. Bunun da doğrultusunda çalışacağız.
Sorusu olan?
Kaptan, e, fiziksel olarak durumunu az önce kendin de e, ifade ettin. E, peki biz Özer'i tam anlamıyla ne zaman sahada görebiliriz? Ne zaman sahada e, Bursaspor formasıyla yeniden göreceğiz acaba? Belirli bir süre periyodu var mı kafanda?
Tabii ki de süre var, dakikalar var, bir fiziğin kendine gelme süreci var. Ama onlar da yanıltabilir. Aynı şu an ligdeki pozisyonumuz gibi. Yanılmamak lazım yani.
Teşekkür ederim.
Var mıdır sorusu olan?
Teşekkür ederiz.
Peki teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.